İstanbul'da sevdim seni. İstanbul'da sana muhtacım. Dalgalarında dinledim sözlerini, boğazında seyrine muhtacım. İçtim, yudum yudum güzelliğini. Gecesinde gözlerine muhtacım. Kahkahalarıma gizlerdim özlemini, avuçlarımda ellerine muhtacım. Gökyüzünde gördüm yüreğini, yağmurunda sevgine muhtacım. Damla damla eritirdi beni, bakışlarının sıcağına muhtacım. Emirgan'da gül bahçeleri, rüzgarında kokuna muhtacım. Aşiyan'da bir demlik çayı, gözlerimde içişine muhtacım. Adımlarıma düşürdüm gölgeni, ansızın karşımda duruşuna muhtacım. Kız Kulesi'nden uğurladım yâri, Haydarpaşa'dan gelişine muhtacım. İstanbul'da sevdim seni. İstanbul'da sana muhtacım. Gök kubbede ezan sesi, yaşamak, yaşamak için sana muhtacım.